Hiç merak ettiniz mi vücudun atıkları nasıl süzüp idrara dönüştürüyor? Her şey kanın böbreklere ulaşmasıyla başlar. Böbrekler durmaksızın çalışan birer filtreleme fabrikası gibi kanı sürekli temizler. Böbreklerin içinde milyonlarca küçük filtre olan nefronlar bulunur. Bu nefronlar kandaki atıkları, fazla suyu ve tuzları süzerek bir sıvı oluşturur. Bu sıvıya filtrat denir ve zamanla bu da idrara dönüşür. Sonrasında vücudun ihtiyaç duyduğu su, glikoz ve bazı tuzlar tekrar kana geri emilir. Geriye kalan atık maddeler ve fazla su idrarı oluşturur. Bu idrar böbreklerdeki toplayıcı kanallardan geçerek ilerler. Daha sonra idrar iki ince tüp olan üreterlerden aşağı iner ve mesanede depolanır. Vücut onu dışarı atmaya hazır olduğunda mesane kasılır ve idrar üretra yoluyla dışarı atılır. İşte vücut atıklardan bu şekilde kurtulur. yüz elli gramlık böbrek günde yüz yetmiş litre kanı süzerken seksen altı kilogram diyaliz makinesi günde yetmiş iki litre kanı süzüyor. Buna ne hikmetse tesadüf dedikleri doğa binlerce zeki bilim adamından daha harika iş mi çıkardı diyelim, yoksa Sübhanallah mı diyelim. Kaldı ki idrarımızın mesanede toplanması ve dolduğu zaman kasların gevşemesiyle atılması bile çok ince bir ayar. Bu olmasaydı, sürekli paçalarımızdan idrar aksaydı oluşacak görüntüyü hayal edebiliyor musunuz? Vücudumuzda organların işbirliğinden doğan muazzam bir sistem var. Bu sistem de ancak dışarıdan birinin onu kurgulamasıyla mümkün olur. Allah'ın varlığı o kadar aşikar ki.